Türkiye'de bir ilk olan otizmli çocukların annelerinden oluşan Otizm Anneler Korosu sanatseverler tarafından büyük ilgi gördü. Otizmin sesini duyurmak ve farkındalık oluşturmak için düzenlenen konser Tayyare Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. otuz üç anneden oluşan koro sergiledikleri performansla sanat alanında da başarılı olduklarını gösterdi.
Annelerin hepsinin çocukları otizmli ve ilk defa sahneye çıkıyorlar, ilk defa şarkı söylüyorlar. Amacımız Türkiye'de otizmde farkındalık yaratmak. Bu yaptığımız çalışmalarla annelerin rehabilitasyonu, çünkü müzik bir rehabilite edilen bir olay. Çocukları da geliyor çalışmamıza. Hep birlikte şarkılarımızı söylüyoruz. Özellikle keyifli repertuar yapıyorum ve keyifli şarkılarımızı söylüyoruz. Çünkü onların tabiriyle işte o bir hafta bize çok iyi geliyor. İki saatlik çalışma sonrasında o bir haftayı çok iyi geçiriyoruz dediler. Sorunları çok büyük gerçekten. Yaptığımız konserlerle onların sorunlarının dile getirilmesine çalışıyoruz. Farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Her konu, kişi, herkesin bu konuda duyarlı olması gerektiğini düşünüyorum ben.